Mümin iki çeşittir. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men terkü salati, namazın terki yani. Küfür ve iman arasında namazı terk etme vardır. Sadece biz namaz kılarsak Allah'ın rahmeti, kılmazsak şöyle düşünmemize gerek yok. Şöyle bir hadis var. Aleyhisselatü Vesselam'a biri geliyor diyor ki ya Resulullah ben diyor namaz dışında bütün her şeyi kabul ediyorum. Bak namaz dışında her şeyi kabul. Aleyhisselatü Efendimiz elini önüne koymuş. Namaz kılamam ya Resulullah, bana ağır gelir. Aleyhisselatü Efendimiz elini çekiyor. Yani Müslüman olacak, elini çekiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Namazı olmayanın Müslümanlığı mı var? Bakın. Namazı olmayanın Müslümanlığı mı var? Kabile, ya Resulullah bize namaz ağır geliyor. Efendimiz Aleyhisselam sırtını dönüp gidiyor başka biri. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki küfür, şirk ve iman arasında namaz var. Namaz bir hudut gibidir. Bir koru gibidir, bir duvar gibidir. Sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu tam halife olduğu zaman geliyor diyorlar ki ya Ebu Bekir, ya Ebu Bekir, Hazreti Ömer söylüyor. Bu mürted olanlara şimdilik kısa bir zaman namaz kılmasalar da olur. Zekat şimdi biraz hafifletelim diyor. Hazreti Ebu Bekir kılıncını çekiyor radıyallahu anh diyor. Vallahi siz Kur'an okumuyor musunuz diyor. Vallahi diyor zekat ile namazı kim terk ederse kendi başıma da olsa kılıcı çekerim diyor. Kendi başıma. Biz böyle bakalım. Hatta bir hadis-i şerifte, kutsi bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki sabah namazına ve yatsı namazı münafıklara çok ağır gelir. Yani onlar kılmak istemezler. Münafığın kaçırdığı namazlar hangi namazdır? Sabah ve yatsı. Sabah namazını kaçırıyorum değil mi? Acaba bende münafıklık var mı ya? Şöyle bir temele koyalım. Sonra bir daha dönelim. Sabah namazına gelmeyen sahabiler için söylüyor. Gelmeyenlerin evine gitsem, yerime namaz kılacak biri olsa, Buhari, Müslim ve Kutsi hadis-i şeriftir. Odun bulsam evinin içinde onu yaksam. Yani ne kadar böyle bir hadis var. Sonra biz Allah'ın rahmetini, evet, vesiye kulli şeyin ve rahmeti diyor Allah. Allah Celle rahmeti çok geniştir. Bir kanat ümit var. Diğer kanat da azamet ve kibriya. Allah'ın azametinden korkmak. Bir insanda münafıklığın diğer alameti nedir? Diğer alameti Allah'ın rahmetine güvenip azametini unutmak. Allah'ın azametine korkmak, azametinden, rahmetinden ümit var olmamak. Münafıklığın diğer alametidir. İşte bir insanda böyle bir alamet varsa Allah Celle Celaluhu beni affeder derse O kişi zaten münafıklık bir alameti var. Münafıklık. Ama şöyle bir insan olabilir. Ya ben gencim, cahildim, acizdim. Bugüne kadar namaz kılmadım, bilmiyordum. Allah Celle Celaluhu bilmediği için nedir? Bilmediğinden dolayı, acizliğinden dolayı, inkarından dolayı değil. Miskala zerrede iman olsa kalbinde Allah onu cehenneme koyar, koyabilir de koymayabilir. O Allah'ın rahmetine kalmış. Çünkü Müddessir suresi diyor ki, Müddessir 21, sizi cehenneme sevk eden nedir? Namaz kılanlardan değildik. Sonra Meryem 59, ahir zaman için söylüyor. Öyle bir zaman geldi ki o insanlar şehvetlerine uydular azgınlıklarından dolayı. Bakın ayete bakın. O insanlar şehvetlerine uydular, azgınlıklarından dolayı namazı terk ettiler. Ahir zaman için şehvetlerine uydular, azgınlıklarından dolayı namazı terk ettiler. Haber ettiler. Sonra Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki onlara şiddetli bir azabım vardır. Şimdi Allah'ın azabı böyle. Biz en azından kendi nefsimize Allah'ın iki kanatlı kolu olarak korku ve ümit üzerinde yaşayıp bir tarafta rahmet, bir tarafta da korku. Şimdi Hazreti Ömer diyor ki, Hazreti Ömer gece gündüz amel ediyor ve amellerinin içerisinde o kadar çok ağlıyor. Diyor ki cennet mahşer alanına gelsek, mahşer alanına deseler ki bir kişi cennete gidecek. Vallahi Allah'tan o kadar ki ümit varım, o kişinin benden başkasına ümit etmem diyor. Bir kişi cennete gidecek, benden başkasının ümit var olmam. Sonra deseler ki bir kişi cehenneme gidecek. İşte korku ümit arasındaki iki kanadı anlatıyor. Bir kişi cehenneme gidecek, vallahi benden başka kimsenin girmeyeceğini umut ediyorum. İnsan o şekilde. Yani yeryüzünde herkes kurtulacak, bir kişi kalacak. O kişinin Kazım olacağını düşünüyorum. Hazreti Ömer de öyle diyor.